Private dostlar, bugün sizlerle birlikte Granny çekiyoruz. Evet, Granny'yi normal modda bitireceğim. Ee, işte e, bitirdikçe, bölümleri bitirdikçe, kaçışları yaptıkça ilerleyeceğiz ve Extreme'e kadar gideceğiz. Yani Extreme'de bir altıma sıçmadım değil yani. Extreme'de bir altıma sıçarım yani. Normal normal modda bile altıma sıçıyordum. Şimdi Extreme'de yani her ölüşte beş on kilo bırakırız herhalde. Neyse. Başlayalım artık. Arkadaşlar Granny'den baş Granny'den sonra e, tabi P E S videoları da çekiyorum. E, P E S, Minecraft videoları da çekeceğim. Hardcore kasarız. Benim bir kuzenim var. İnşallah şey yapabilirsek onunla hardcore videoları çekeceğiz. Hani onunla olmadı belki takipçilerle, belki yalnız, belki yalnız olarak hardcore kasarız. Ve ses yaptık. Burada da bir şey yok. Verse şaşırırız zaten. Gülüyor ya. Gülüşe bak. Kaç. Kaç. Kaçtık abi. Kalk çabuk, kalk kalk kalk. Hadi kalk kalk kalk. Ha. Burada bir şey var mı? Kod var. Ya gerçi gerek yok ya, ben arabadan kaçacağım. Heh. Burada bir şey var değil mi? Yok, araba parçası değil. Kitap orada. Çabuk şey yap, dışarı çık. Heh. Şurayı aç, ne olur ne olmaz. Heh. Arkadaşlar bu arada Granny bug videoları da çekeriz diyeceğim de gerçi zaten bilmeyen yoktur Granny bug'larını. Yani Emirhan Kure abim zaten bunları çekmişti. Neyse ben de onu feyz alarak bug'ları ben de deneyeceğim.
Hide and seek.
İşte bak. Sesi geliyor O E'nin. Gidelim şu tahtaları kıralım. Ama önce bir ses çıkartalım. Buraya gelsin diye. Bak geliyor. Ses yaptık. Geldi. Bak kendi düşürecek. Ha, düşürmedi. Neyse gitsin de bir. Rahat edelim.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar bir de
<laughs>
Arkadaşlar bir de e, bin abone olduğumuz zaman sizlere My Club çekilişi yapacağım. Evet. E, bin, bin abone olduğumuz zaman My Club çekilişi yapacağım. Yani bu yüzden bir destek amacıyla bir beğenip bir abone olalım lütfen. Burada ne verdi abisi? Güzel, çok güzel. Hemen yanımızdaki şeyi hallederiz. Çok ses ya, çok ses ya. Aha geliyor. Hah geldi. Geldi abi. Oba. Ne oldu öyle yersin.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bunun üstüne kafan kurumuş yani. Abi ama ben çözdüm. Ben niye ilerle ilerleyemedim ya? Bug'a girdi ya. Ben çözmüştüm onu. Ya abi işte bak dediğim gibi ben normalden de korkuyorum. Yani normal moddayken bile korkuyorum ben. Yine bir ton ses yaptık abi.
I see you.
Ee, gör beni, gör gör. Ben de seni göreceğim bir gün. Yine ses çıktı ya. İhtiyacımız var abi, al çarkı. Yine aynı şoku yaşamayalım da. Heh, tamam oldu. Örümceğe koş, örümceğe koş, koş, koş. Hazır gitmişken şunu mutfağa da bakalım. Orada buluşalım. Yaparız satışı. İki kere aynı anda gıcırdama sesi nedir ya? Nereden geliyor? Buradan geliyor. Kaç. Geliyor. Kaç.
Bak yine yiyordum az kalsın. Yine aynı numarayı yiyordum. Aa, burada remote kontrolüm düşmüştü, doğru. Ananı avradını. Lan burası açık mıydı yoksa kendisi mi açtı? Abi şuna baksana ya. Yani korkmamak elde değil. Hani özellikle şu örümcekli kısım. Altıma sıçırttırıyor abi. Ama gelme yani, gelme ya. Hop. Yine az kalsın yakalıyordum. Oğlum burada her yere kapan kuruyor. Bu ne oğlum? Ama gel. Oo, akü de burada. Güzel güzel güzel. Gel gel. Geri gidiyor. Geri gidiyor. Görmedi beni, görmedi beni, görmedi beni, görmedi beni. Geri gidiyor. Hı, tamam. Aa doğru, şu araba şeyine de bakarız. İnşallah Weapon Key gelir abi. İnşallah Weapon Key gelir. Ya da ya da pet ya padlock, gerçi o şey kilitli yerlerde oluyor da. İnşallah kaçacağımız şeyler dışarıda olur. Lan oğlum. Ya salak ya. Ol çabuk. Yeminle özürlü bu ya. Neyse boş ver. Heh, gel. Gel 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 gel. Heh. Heh. Tamam. Hadi hayırlı işler abicim. Tak bunu. Abi ya hammer için yukarı gidecektik. Daha buralara bakmadık, doğru. Yine her zamanki gibi hiçbir şey yok. Anca ayıcık diyecektim. Silah parçası. Tamam, güzel. At onu oraya. Şimdiki amacımız hammer abi. Hammer'ı bulmamız lazım. Abi yine her yer gıcırdıyor ya. Hayır abi, inanılmaz bir şey bu ya. Heh, al hammer'ı. Burada zaten bir şey yok.
Ya ben ya ben malım beni s- Neyse. Ya abi işte bu sesler falan beni geriyor abi ya, geriyor ya. Zaten oyunda bunun için yapılmış ama. Spider'ın yeri. Spider'ın derken kendi örümceği, o silah parçası. Bakalım bu ne veriyor bu yavşak. Master Key. İşime yaramaz zaten. O gasolin işime yarar.
Merhabalar.
Ananın adı ne? Heh. Ya abi işte korkuyorum ya. Bir daha çekmesem mi lan acaba? Ya ben bunu tek başıma oynayamam. Ben bunu hep ekiple oynarım abi. Lan ne oluyor abi?
Anan nasıl moruk? Anan nasıl?
Onu yine oraya tıkayım da. Açılsana he. Arkadaşlar dediğim gibi e, Granny dışında P E S videolarımız var. P E S videoları çekeceğiz. Bir de Granny e, yok. Minecraft videoları çekeceğiz. Minecraft Hardcore yapacağız. Ama tabii şimdi tek başına kasmak da sıkıcı oluyor. İlk başlarda ya tek başıma kasacağım ya da birini çağıracağım. Ya umarım birini çağırırım ben ya. Hardcore kasacağız. Arkadaşlar e, şey oyunu durdurmam gerekti. Ya işte küçük bir mola. O yüzden bir oyunu durdurmam gerekti. Neyse, sıkı- neyse sıkıntı yok, devam edelim. Dediğim gibi bin abonede çekilişimiz var. Minecraft çekilişi. bin abone olduğunuz zaman sizlere Minecraft çekilişi, çekilişi yapacağım. Ya bu yüzden destek amaçlı bir like atıp bir abone olalım lütfen.
Ha bir de e, benim e, orijinal My- Mythos kartlarım var satılık. Ya almak isteyenler Canın sağ olsun. Oğlum bu nasıl bayılmadı mı bu? Nasıl kurtuldu? Ben o buharı da açtım. Nasıl kurt? Ya kapıyı nasıl kırdı ya? Hay ananı. Neyse ne diyordum ha. En son işte e, benim orijinal Mythos kartlarım var. Ya satın almak istiyorsanız e, kargolamış iste kargolayamıyorum. Ya bu yüzden yüz yüze buluşmak lazım. Oğlum ne oluyor, sürekli böyle bir şey yapıp duruyor. Heh. İşte Edremit'e geliniz lütfen. Evet, konum Edremit. Balıkesir Edremit. Satın almak isteyenler gelebilir. Mesela neyim var? Davinson Sanchez imzalı. İmzalı Davinson Sanchez kartım var. Onun dışında başka e, Eagle Eye Rafa Silva kartım var. Bilmeyenler için fotosunu koyarım. Bu arada geliyordur kesin. Şöyle kartı. Evet abi bunu kırmış ya. Hayvan. Apartman. Ya hani normalde kıramıyordu burayı. Her yer gıcırdıyor ya. Merdivenlerden iniyor. Ha, bu arada dostlar e, o giriş hani Privet demiştim ya. Ben girdim. Size burada çok güzel. Siz de benziyor mesela. Evet yine geldi bu aslan.
Do you want to play hide and seek?
You play how I see.
<laughs>
Dur buradan sen. Heh. Al çabuk.
Arkadaşlar bu muhtemelen benim e, son Granny videom olabilir. Ya neden? Çünkü ben ortaklaşa yapınca daha az tırsıyorum. Ya gerçi korku oyunu oynamamızın sebebi de bu. Tırsmak, korkmak ama ben ekipli şey oynayacağım ya. Ekipli oynarım daha iyi. Hani bu yüzden yadırgamazsanız sevinirim. Ya bak işte abi. Her yer gıcır diyor yani. Gıcır diyor. Gel gel. Başımın belası gel. Oğlum ben yukarı çıkacaktım ya lan. Terbiyesizliktir. Başka da bir şey demiyorum. O şimdi buraya gelecek. Arkadaşlar destek olur, olursak sevinirim. İnşallah büyüyeceğiz. Yani büyüyelim. bin abone olduğum zaman dediğim gibi Minecraft çekilişi var. Ee, hatta biraz daha artıyorum yani abone olarak. Abone sayısı on bin olursa ya da beş bin olursa hesap çekilişi yapacağım. Yani inşallah büyürüz. Ve bundan sonra da ben aha böyle oyunları ekipleşe çekeceğim. Çabuk çık. Şu Spider Key'i alalım artık biz ya. Nerede bu şimdi? Nereye gitti bu? Ananı avradını. Ananı sikeyim. Onun gözleri ne oldu? Abi adam da bana fake atmadan duramıyor anasını satayım ya. Bana fake atmadan duramıyor anasını. Hem aniden karşıma çıkması yani. Bir de üstüne reklam çıktı. Ben buraları keseceğim. Neyse artık bitiremeyeceğiz. Başaramadık abi. Abi hayır, şöyle aniden karşıma çıkması beni tırstırıyor işte abi. Son gün zaten kaç yapamayacağız. Nerede? Hadi abi hadi.
Geliyor ananı. Bokunu dedim. Işık duruyor. Gel gel. Gel babaya. Oradan karşıma çıkma. Tamam güzel. Koş abi. Hmm. Spider'a geldik. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yerlerden birine. Oo, Granny. Tam ihtiyacım olan şey. Al abi bunu. Ya şu örümcek eli. Muhatap olmak istemiyorum ya. <clears throat> Vallahi şu örümcek eli. Hemen şunları takalım. Aa, doğru ya lan. Geliyor. Göremedi. Ya ben de bu bug sayılabilir mi? Yoksa şey mi? Eğer bug sayılıyorsa bence güzel olur. Shotgun parçası güzel. Bırak abi, bırak ya. Abi bırak ya. Başaramadık abi ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına?
Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Arabayla üzüyor bizi şerefsiz. Neyse. Ha, bir dahaki kaçışımızda ya kaçış yapar mıyız bilmem de. Ekipli modda yaparız. Granny Multiplayer'da. Bak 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 bak, bizi nasıl el sallıyor amına koyduğum. Oğlum hayır ya, yapma ya, yapma ya. Yap. Evet. Game over. Gülüyor. Gı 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 gı. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Dediğim gibi bin abonede e, çekilişimiz vardır. bin abonede MyClub çekilişi. beş bin ya da ondan sonra beş bin ya da on bin e, abonede hesap çekilişi yapacağım. Bir de aynı zamanda artık e, Minecraft videoları da gelecek, hardcore. Ev yarışları filan, ev yapma yarışları da yaparız. Bir de P E S videoları da çekiyorum. Ortak canlı yayın da açacağım. Ortaklaşa maçlar yaparız. V S'ler atarız. E, kendime biraz güveniyorum V S'de.
Ya bir de onun dışında kadro puanlayacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden buraya kadar. Görüşürüz.